P U B G ana haber bültenine hepiniz hoş geldiniz. Dünyadan ve P U B G Mobile'den en güzel haberlerle bu akşam da karşınızdayız. İlk haberimiz Kara aşiretine mensubu olan Vural Üzül arkadaşımızın kulübeye sıkıştırdığı Rus kızına neler yaptı, neler yaptı hep birlikte merak ediyoruz değil mi? Efsane şeyler yaptı arkadaşlar. İsterseniz hep birlikte haberimize geçelim.
Dostlar, ben şimdi buna, o Ruslar bize ne yaptı?
Hiç üşenmedi, sabahtan akşama kadar pusulara yattı.
O Ruslar bize ne yaptı?
Yeri geldi öldü, yeri geldi dirildi, yeri geldi vurdu.
Samet abi, ben şimdi buna İstiklal Marşımızı okutmaz mıyım?
Ama en sonunda kulübeye birini sıkıştırmaya başardı. Sıkıştırdıktan sonra ise Türk zannederken Rus olduğu anlaşıldı ve bunun üzerine komik anlar burada başladı.
Abi kızım ya yok. Ya iyi birisi gibi ama okutacağım. Benden kaçmaz.
Bu arkadaşımız Rus kıza İstiklal Marşı'nı okuttu.
Ee, Alexandra. Uh, I am uh, oh sorry. Uh, I am bad English. Uh, son isteğim, tamam?
Oh,
Son isteğim. Repeat after me please.
okay.
Korkma sönmez bu şafak.
Korkmaz,
Sön bu şafak.
sönmez, bu şafak.
Larda yüzen o sancak.
Well, that's very hard for me.
Very hard. Okay, okay, okay. Ee, o zaman uh, listen to me. Uh, repeat after me please.
Okay.
Ne mutlu Türk'üm diyene.
Ne mutlu tü Türk'üm diyene.
Mutlu Türk'üm diyene.
What does that mean?
Evet, bir oyun var arkadaşlar. Bu oyun insana bağımlılık yapıyor. Günlerce, aylarca bilgisayar ve telefon başından kalkmamasını sağlıyor. Sıradaki haberimizde bununla ilgili bir adamın günlerce kapıda yatıp kalkması ve aile dramıyla ilgili. İsterseniz hep birlikte haberimizi izleyelim.
Vaktinin çoğunu internet kafede oyun oynayarak geçiren adam eşi tarafından terk edildi. Genç adam şimdi internet kafede yatıp kalkıyor.
Okula iniyor ha. Toki'de de bir grup var. Toki. Toki tarafına gidiyor. Bu ne? Karım evi mi terk etmiş? Vallahi haberim yok. Ben de sizden duyuyorum. Ne kask oğlum, dur ya. Siz şey yapın, dur şey yapın. Ben öldürün, beni lootlayın. Haberciler gelmiş. Biz severek evlendik. Ben ona hep şunu söylerdi. Senin çocuksu hallerini çok seviyorum derdi. Önce onu diyor, şimdi de oyun oynuyor diye beni terk etmiş. Şimdi sizden duyunca ben de şaşırdım. Kardeşim ben bu oyunun bölge şampiyonum. Haliyle belirli aralıklarda antrenman yapmam gerekiyor. Antrenman şart. Evde sürekli beynimi yeterli konsantrasyonu sağlayamıyor. Ben de gelip burada yatıyorum kardeş. Normal değil mi? Hangimiz evden kaçmıyoruz karı yüzünden? Yani o gittiği için ben burada kalmıyorum. Şu an öğrendim. Ben burada kaldığım için o gitmiş. Yani ben de sizden öğreniyorum. Ben ne diyorum lan şu an? Kusura bakmasın, turnuva bitene kadar buradayım. Bu bir milli mücadele. Yani buranın evden farkı yok. Tuvalet zaten var. E, banyo zaten yapmıyor.
Indomie'nin bardak noodle'u var. Sıcak suyu koyuyor, yiyor. Bütün gün buna vuruyor. Bütün gün bunları yiyoruz işte hepimiz. üç dakikada hazır oluyor. Eşime gerek yok. E zaten bulaşık derdi de yok. Hemen ha, kabını topla at git. Öyle işte yani yiyoruz, kabını da çöpe atıyoruz işte. Tam bizim için işte ha, üşengeç işi. Neyse siz ayık olun. Siz konuya ayıksınız. Şey yapın, söyleyin çocuğu getirsin. Çocuğu özlüyorum ben. Aç bırakmam ama getirsin burada. Ne oldu Lerik?
Evet arkadaşlar, yepyeni bir ana haber bülteninin sonuna geldik. Yeni bir haber bülteninde görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Kendinize çok iyi bakın. Bu arada arkadaşlar, kanalımızı abone olmayan izleyici kitlesi daha fazla. Onların da abone olmasını isterim. Bizim desteğe ihtiyacımız var. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.